Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Oyun sonunda açıldı. Şu an sizlerle birlikte ilk defa eFootball iki bin yirmi ikide kadrom nasıl görünecek, birlikte bu heyecanı sizlerle yaşayacağım. İndir diyorum, daha indirmem gereken bir dosya var. Yani onu bile yapmadım, görüyorsunuz. Şu anda yetmiş bir ikonlu kadrom, bakalım eFootball iki bin yirmi iki mobilde bana nasıl görünecek? Oyun bana neler sunacak? Bunları birlikte kontrol edeceğiz. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyoruz. Kullanıcı adınızı onaylayın diyor. Ee, şöyle YouTube PES Türkiye olarak YouTube PES Türkiye hepsi olur mu? Hemen şöyle birlikte yapıyoruz şu anda. Şuna bir alt tire bilmem ne koyabiliyor muyum? Alt tire, alt tire daha tatlı olur. PES. Bunu da büyük yazayım. Türkiye. Okey diyorum. Olmadı. Geri gel. Direkt PES Türkiye yazacağım. Şöyle PES Türkiye. Okey. Bunu, bunu sonradan değiştirebilirim. Şöyle yapayım. İyi çünkü görünmüyor diye. Okeyledim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu an. Bir dakika. Dokun ve ittir. Klasik. Ben e, gelişmiş ayarlarla oynuyorum biliyorsunuz ki. İleri dedim. Neleri gösterecek bana şu an hiç bilmiyorum. <laughs> Oğlum ciddi heyecan yaptım lan. Burada oyunu mu anlatacak? Ne yapacak? Aa, beni teste sokuyor. Tamam. Bu bir dakika. Bu testi tamam. Okey. Kankam okey ama biz şu anda bunu geçmemiz gerekiyor. Dostlar o tarafı geçtim. Ee, ama eğer ki gelişmiş ayarlar vesaire ya da klasik ayarlarda işte ne bileyim e, diğer şut çeşitlerini falan görmek istiyorsanız oradan bakabilirsiniz. Şu an hangi takımı seçeceğim konusu İspanya ve Barcelona diyeyim ben. Ee, okeyleyelim. Barcelona bar takım isimlerinin kısaltmalarını daha sonra ayarlarız. Şu anda gerçekten tabletimde bu ekranı görüyor olmak inanılmaz bana keyif veriyor. Ama asıl kadrom nasıl görünecek? Güzel. Ödüller aynı bu arada şeydeki gibi, konsoldaki gibi yani. Okeyledim. Oha, sözleşmeler kısmı var. Gel geri gel. Şunları bir geri gelelim. Sözleşmeler kısmına geleceğim. Oradan oyuncu G P ile transfer edebilecek miyiz ona bakacağım arkadaşlar. Ödül aldık falan. Sözleşmeler kısmına giriyorum. Şu anda konsol versiyonuyla her şeyin aynı olduğu görünüyor. Bastım. Aynen öyle. Buradan oyuncu alabiliyoruz. Çok güzel oldu. on beş yirmi milyon G P'si olanlar var. Bunlar çok rahatlıkla takım, e, düzebilirler. Buradan çok daha iyi oldu. Şimdi Barcelona. Hatta şöyle yapayım mı? Hemen şuradan bir top açılımını da yapalım. Aa, müzikleri kısmamış olabilirim.
Oy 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 oy. Biraz daha sanki biraz daha sanki şeye göre koyu gibi arkadaşlar. Değil mi? Koyu görünüyor. Yani konsoldaki şeye göre sanki bir tık daha koyu gibi. Bu arada en yüksek ayarlar şu an e, ayarlıydı ama daha sonradan güncelleme geldikten sonra değişmiş olabilir açıkçası. Şu an ilk heyecanla şu topları bir animasyonları görelim. Normalde tabii ki müzik olacaktır ama bizde müzikler şu anda kapalı. üç yıldız geldi. Bedava şeyden ne gelecek? Şu an ama inanılmaz karanlık geliyor bana. Ee, yayına da o şekilde, videoya da o şekilde gelecek mi bilmiyorum. Ama ciddi anlamda karanlık geliyor. Şuralar falan iyi bir nebze. Ama bu bölge biraz karanlık gibi. Bilmiyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Sanki konsolda böyle değildi diye hatırlıyorum. Son top Serie A. dört yıldız bir oyuncu geldi. Atla dedim hemen. Animasyonlar falan. Zaten konsol içinde bizi takip edenler bilirler. Hemen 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 demeyeyim aynısı yani. Haberiniz olsun. Ee, aa bunlardan da açılabilme. Oğlum konsolda yok lan bunlar. Konsoldaki bütün hepsini getirmişler. Vay vay vay, çok iyi. Konsolda bugüne kadar bütün olan kampanyaları getirmişler. Haksızlık olmasın diye. Çok güzel. Şimdi asıl önemli olan şey şu. Oyun planı diyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle. E, bir dakika, bunların bunların sözleş takım oyunu tarzı e kanka bizim peki yetmiş bir, peki bu ikonlar ne olacak? Bunların sözleşmesi, yorumları takım oyunu tarzı sözleşme süresi doldu diyor. Peki buna sözleşme bileti mi almak gerekiyor ya da oyunda sözleşme bileti var mı yok mu? Açıkçası şu anda böyle bir kadro var elimde. Oha! E ne yapacağız biz bunu? Şu an birazcık kötü olmuş durumdayım. Yani onları biz kullanamayacak mıyız? Rüya takım diyorum. Birazcık şu an tedirgin oldum. Şuradan bir kampanyaya gireceğim. Şeye gireceğim. Tabii ki şuna girelim. Bu online olma... Aa, bu bilgisayara karşı. Online bir maça girmek istiyorum. Birazcık şu an tedirgin oldum. Bilmiyorum farkında mısınız tedirginliğimi? Ben o Legend'ları, Legendary'leri kullanamayacak mıyım yani? Bu da bilgisayara karşı. Şu an ne yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok. Şu an beynimden hani böyle bir tas kaynar su dökersin ya, şu an o durumdayım. Yani lütfen beni yorumlarda gözünü seveyim ne olduğunu bana açıklayın. yetmiş bir tane ikonu olan bir kadrodan bahsediyoruz. Ve bu kadronun ben eğer şeylerini kullanamayacaksam bana çok büyük bir şu anda ter bastı. Yani <laughs> acayip bir ter bastı bana. Maça bir gir diyelim bakalım. Maçta neler olacak? Ayarlar üst seviyede olması lazım. iki bin yüz seksen yedi takım gücüm var.
Rakibi bulunca burada olacağım ben. İleri diyorum, yine beş diş falan, yani konsoldakiyle aynı. Bir rakip bulacak bize. Hemen şöyle bir kontrol edelim kim geleceğini. Aynı şekilde konsoldaki gibi hızlı geçiyor. Eğer gözünüzle takılmazsa gözünüze büyük ihtimal şey yapamayacaksınız. Şimdi burada önemli olan şeyler var. Asıl yani kazanıp kaybetmemek önemli değil tabii ki. Şimdi şunları, evet şunu yap, ya bunu yaptırman gerekiyor bize kanka ya. Ya şunları yaptırmak gerekiyor, yoksa olmaz ki. <clears throat> Rakibin kadrosuna bakalım. Rakibin kadrosu tabii hormonlu oyuncu ya da normal oyuncuları varsa daha güçlü oluyor. Biz de şöyle baktık, yani çok fazla aman aman bir girelim, altmış sekiz takım ruhu. Çok böyle iyi bir performans sergileyeceğimizi sanmıyorum ama bakalım görsel kaliteler neler olacak, çok merak ediyorum. Evet, şu andaki görüntü aynı konsoldaki gibi.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Şu an e, otuz F P S olabilir çünkü e, teknik şey antr-, e, şu an panik durumdayım. E, spiker kapalıydı. Oyuncu isimleri birazcık şöyle yanları siyahlı, hoşuma gitti. Bir bakalım nasıl olacak. Virgil. Sanki ama bir şey söyleyeyim mi? Yani alttaki şeyleri falan, isimlerin yazılışı ve oyun dinamikleri şu an için bir sıkıntı yok gibi. Hatta şunu net söyleyeyim mi? Konsola göre sanki, evet, dudak uçuklatan yaptı. Konsola göre sanki arkadaşlar daha şey, e, şöyle savrulma falan olmuyor gibi olabilir. Attım. Verdim. Tekrardan attım. Tabii tek pas dinamiklerine çok uygun bir oyun. E, konsoldan oynadığımız için biliyoruz. O yüzden e, çok daha kaliteli olacaktır mobilciler, o tek pas oynayanlar için. Çok daha büyük bir artı olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle verdim. Harikasın. Şöyle bir köşeye yokladık. Alisson var kalede. Robertson. Pellegrini, Robertson'a faul yaptık. Görsellerde şu an bir sıkıntı yok. Sanki böyle gerçekten konsolda oynuyor gibisiniz. Konsolda da aman aman inanılmaz bir görsel olmadığı için arkadaşlar. Bakalım yani bağlantı mı problemli oluyor, buna da bir kontrol edelim. Evet, bağlantı zayıf dediği için çıktı. Oyuncular bir seviyeden başlıyor. Ee, peki oyuncuların fullemesi nasıl olacak, bir onu kontrol edelim. Çıkması iyi oldu. Biz zaten ilk maçta güzel bir maç atarız.
G P kazandık. Şu an gerçekten e, o eğer ki ben bu yıl mı kullanamayacağım ya artık kullan ama kullanamayacak olsam o oyuncuları orada göstermez diye plan tahmin ediyorum. Yani oyuncuları ben kullanabileceğim. Ama bu yıl mı? iki bin yirmi ikide mi kullanamayacağım? iki bin yirmi üçte mi aktif hale gelecek ya da sözleşme bileti mi alacağım? Buna birlikte bakacağız. Şimdi takım diyeyim. Fulleme konusunda neler var ona bakacağım ama öncelikle biliyorsunuz hedef kısmı var. Ee, saat on altıda attığım videoda hedef kısmını kontrol edebilirsiniz. Konsoldakiyle aynı olacaktır. Buradan hemen devam diyorum. Ee, bildiğiniz e, günlük hedefler vesaire gibi düşünebilirsiniz. Tümünü al diyorum. iki buçuk milyon G P'm var tabi. Mbappe şu anda yok bende. Mbappe kesinlikle almam gerekebilir ama önemli olan, merak ettiğim olay şu. Oyuncu fulleme konusuna geldiğimde oyuncu fulleme de aynı konsoldaki gibi mi olacak, neler olacak buna bakacağım. Örnek veriyorum, evet buna bastım. Ee, seviye antrenmanı diyorum. dört bin falan bu şekilde basabiliyoruz ama şöyle yapacağım. Bir tane en azından, yani boşa gidecek belki ama bir tane şöyle ileri diyeceğim. Okeyledim. dört bin bastım. Tamam. Şu anda bu oyuncu, e, oyuncu ilerlemesine bastığımda bakalım nasıl bir bana şey verecek. Çok güzel. Buradan da kaç o? E, ama ben genelini görmem lazım. Önerilen, önerilen bu şekilde ama kanka ben oyuncunun şutunun kaç olduğunu falan görmem gerekiyor ki. Bunu çok saçma yapmışlar. Allah Allah, oyuncu iste bunlar takım oyunu tarzı diyor. Antrenman seviye oyuncu sözleşme yenile. Sözleşme yenileme üç yüz altmış dört gün diyor bunlarda. İlerleme puanını bu şekilde isterseniz önerilen yapabiliyorsunuz. E, ön izleme diyor. Tamam ama burada güçlerini göstermesi gerekiyor. Ya inşallah ben şu an bulamamışımdır. Çünkü göstermesi gerekiyor. Oyuncu ilerlemesi dediğimde burada önerileni tıklayabilirsiniz tabii ki de ama ne olursa olsun burada bize şu an hava gücünün mesela bastığımda toplamda kaç olacağını vesaire, o zaman e-futbol'un sitesinden bakıp ona göre not alıp bu şekilde basmanız gerekiyor. Önerilerini basalım ben. İlerle diyelim arkadaşlar. Hangilerinin ne kadar yükseldiğini bu şekilde gösterdi. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Maçta atacağız. Detayları da analiz edeceğiz arkadaşlar ama şu lütfen Legendary olaylarını bana yazın ne olur.